Gördün mü?
Ne konuşuyor?
Derece.
Yani
Hava yirmi derece. Nereye gidiyorsun aşkım?
arabadan mont alacağım.
Araba nerede?
Bilmiyorum.
<laughs>
İlk başta oraya koydum ya. Kafam hala orada duruyor gibi.
Hava gece serin ama şimdi çok iyi.
Bir ilahi sesi geliyor. Müzik açık. Dini şarkı yani müzik derken. Burada da yine ibadet yeri var. Mum yakıyorlar. İşte bir çam var. Aha, pazar yeri. Hop. Trene biniyoruz mu? He?
Nereye gidecek?
Bilmem. Binelim mi? Pars.
Araba Pars'a indiremeyiz.
Uyanırsa bineriz.
Ne?
Uyanırsa bineriz. Ara hırkaları görüyor musun? Bak tahta oyuncaklar.
Şu bizim şey.
Hı hı. Şu da şey, Göktuğ'un arabası gibi. Her yere gidiyor ya. Örgü malzemeler lazım mı? Çok güzel şeyler var. Bence her şey organik burada. Varmış işte, kayak merkezi yazıyordu.
Oradan inşallah geliyordur bizim motoru.
Of, motorlar.
Çocuk hayran bakıyor bak.
Ne?
Annesi diyor evet. Çocuk hayran bakıyor.
Evet. <laughs> Yasak diyor. Zabranjeno. Çok kalabalık. Yakan bir güneş değil.
Yakmak için değil, şey, heykel yapmak.
Gel pazara bakalım.
Gidecek hepsi. Yukarıya mı gideceksin? Nasıl gideceğiz?
Şurada bir yerde oturabiliriz. Sucuklar garip bir şekilde bizimkine benziyor. Hav hav geliyor. Sahibin nerede oğlum?
Hop. Köprüye bak. Çok güzel.
Ne?
Gidecek orası çok güzelmiş.
Fotoğraf çekeriz hem de.
Gidemeyiz oraya. Biz ikimiz gidemeyiz.
Gel. Gidiyor işte. Gel.
Sert değil mi orası?
Gel. Evet. Burada insanlar trekking için gelmişlerdi sabah. Çünkü doğa çok güzel, hava çok güzel. Şu an sıcak değil, soğuk da değil, serince bir hava var. Tabi burada şelale falan da var ama biz bebek arabasıyla ve bebekle gidemiyoruz. Baksana da şu evin güzelliğine. Bir de teras yapmışlar dışarıya doğru. Burada her yerde çok güzel mekanlar var. Su tabi şu an hiç akmıyor ama büyük ihtimalle ilkbaharda buralar coşuyordur. Bakın köprü çok güzel görünüyordu. Bu karşı taraftaki evlere gitmek için büyük ihtimalle. Şimdi Divčibare merkezindeyiz ve trene bineceğiz. Gidiyoruz. Oo, tren geliyor babacığım. Tren geliyor. Hem de plakası var.
Evet.
Ortası kötü.
Bebek, bebek çocuğa geçiş çok kötü.
Evet, gezimize başladık. Sol tarafımızda belediye kilisemiz var.
My my my.
Buraya da gidecektim çünkü. Düşüşe vururum elimi. Of. Çıkar mı oraya? <laughs> Lara. Şu an tırmanıyoruz. Bu traktör tırmanır mı diye korkuyorum. Yalnız yazık, bu evlerdekiler traktör sesi duyuyor habire. Of, evler çok güzel. Lara, ben buradan yürüyerek zor çıkarım ya. Buraya karavan çekmişler. İki kişi altı dolar ödedik bu geziye. Dediğine göre otuz dakika sürüyormuş. Saatime bakmamıştım.
Çok güzelmiş bu yol.
He?
Görsen ben buradan gelmek isterdim yani.
Ama buradan normal gitmek çok zor olur.
Araba gelir mi? Gelmez buradan herhalde. Tek, tek yön çünkü yani gel, biri geliyorsa
Araba da çıkabilir. E tamam, bir traktör gibi gideceğiz. E şimdi biri geliyorsa ne yapacağız?
bence bu yol tra- traktör yolu sadece.
Aynısı. Bak.
<laughs> Aa, burada evler çok güzel, çekmem lazım.
Asomu unutma. Pas. Aferin.
Ne, ne yapıyorsun? Otur. Otur şöyle. Güzel otur. Tamam. Hadi otur bak. Tamam şöyle oturalım. Hadi.
Sen gibi mi?
Çekemedim.
Bence traktör gezisi iyi, iyi oldu yani. Çünkü bu doğayı görmek güzel. Of, çatıya merdivenle çıkabiliyorsun.
Hem de arabayla böyle bakamazsın yani, şimdi açık ya oturuyoruz. Çok her şeyi çok güzel görebiliyorsun.
Tabii oradan tırmanıyor, buradan iniyor. Bizim şoförün dönmeye niyeti yok. Yeter artık. Yeter artık dön.